Neresinden var? O oraya geç, o zaman da oraya git. Evet. Nerede? Şey çok güzel, örtülerdeki boyalar harika. Merhaba.
Merhabalar efendim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Önce bir ne oluyor burada ona bakayım ben. Rastgele gidiyor. Ah, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Başkanımıza bir tantuni ikram edelim.
Yok, sonra. Yok.
İş yapabiliyoruz şu anda. Enteresan bir şey yani.
Çok şükür.
Ama bu demek değildir ki yani dört dörtlük ondan sonra piyasanın iyi olduğu anlamına gelmiyor. Zaten şu son akaryakıt ve elektrik şeyleri dünyada olduğu gibi bizde de sıkıntı oluyor. Ama hep beraber bir araya gelerek bu işin altına kalkacağınıza inanıyoruz. Sizler hem milliyetçi hem devletçi bir siyasetçisiniz.
Az ısınsın.
Tamam.
Serdar Başkanım çok değerli insan. Bu Erdemli'mizin gururu.
Sağ olsun.
Gerçekten partimizi ayakta duran dürüst bir
Şimdi ne yapıyorsun?
İçini koyuver
dimdik bir adamdır yani.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ne içini yapıyor? İçini yapıyor başkanım.
Şöyle alıyorum başkanım.
Tamam.
Ocağı kapatıver.
Şimdi bundan mı koyuyorum?
Evet, evet.
Koyalım başkanım.
Tamam. Şimdi bu kadar yeter mi? Biraz daha
Biraz
Az daha koy
koyuyorum.
daha koyalım başkanım.
başkanım sen.
Yok yok ben.
Bonkerlik batırmasın bizi. Ha.
Yok yok. Ha, tamam.
Tamam başkanım.
Tamam koy şimdi diğerlerini. Ha.
Başkanım bunun tadına bakalım bir tane.
Bunu sen yiyeceksin sayın başkanım, tamam mı?
Bir tane tadına bakacağız.
<laughs>
Evet.
Tamam tamam yok ben o derece değil.
Yok, yok.
Herkese neyse o.
Normal neyse başkanımıza yapayım değil mi başkanım?
Öyle yok.
Herkese neyse o başkanım.
Yok yapma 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 yeter.
Bonkerlik yok.
Şunu başkanım.
Yeter.
Dur başkanım. Bir saniye. Buyur sayın başkanım.
Peki.
Afiyet olsun.
Evet. Ha.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet. Limon da sıkalım.
Limon sıkalım mı başkanım?
Bizim memleketimizin limonu hafif yeter. Yeter. Teşekkür ediyoruz.
Bir de ayran.
İstemiyorsunuz.
Muhteşem bir şey. Bunu kimseye
Muhteşem.
Afiyet olsun.
veremeyeceğim. 1,5, 2 yılda herhalde 5 tane üniversite bitirmişimdir. Milletimin feraseti, milletimin irfanı, Türkiye'nin neye ihtiyacı olduğunu, nelere ihtiyacı olduğunu anlattı bize. Bir, Türkiye'nin, bu milletin huzura ihtiyacı var. İki, bu milletin, Türkiye'nin adalete ihtiyacı var.
Bu milletin, Türkiye'nin liyakate ihtiyacı var. Ayrımcılığa hayır diyor. Aynı zamanda bu ülkenin bel kemiği, ekonomisinin bel kemiği. Esnaf sanayici olmasa, esnaf satmasa, sanayicinin ürettiğini esnaf satmasa, o işçi, o sanayici nasıl para kazanır? Nasıl üretim, nasıl istihdam yaratılır? Dolayısıyla esnafın varlığı Türkiye ekonomisinin, Türk ekonomisinin bel kemiğidir. O esnaf unutuldu. Niye unutuldu? Çünkü şuculuk buculuk üzerinden oy almak herkesin kolayına gitti. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Doğalgaz geldi mi? Doğalgazla ısınıyor musunuz? Bak elektrik faturası gelmiş. Oo! Erdemli'den başlayarak Mersin'in tümünün yarın en iyi şekilde hizmet alması için iktidar olduğumuzda Mersin'in bize emanet olduğunu söylemek için buradayım. Bütün bunların giderilmesinin yolu haksızlığın, hukuksuzluğun, kul hakkının gitmesidir. Bugün kaç siftah yaptınız?
Vallahi bugün daha 50 TL.
50 TL. Ben para sormadım. Bir şey sordum 50 TL. Ay.